Hoş geldiniz, buyurun.
Akşamlar.
İyi akşamlar, buyurun.
Ben bundan alayım biraz.
Bundan alırsınız, evet. Biber.
Ha, şu da olabilir.
Ne bundan?
Biraz da bundan olsun.
Tamam, ondan olsun. Valla bu mevsimin en güzel şeyi neydi o? Kavunun hani küçük olanı neydi ya? Hani böyle olmamış haline yapıyoruz ya biz. Ha kelek işte, en güzel zamanı işte keleğin.
Kelek mi? İşte biraz da suyundan koyarsanız.
Suyundan, tabii suyundan koyacağım zaten.
Hı. Ama şey renkli istemiyorum. Yani sade olursa suyu sevinirim.
Sade suyundan. Tamam, sade suyundan da koyarız. Ya yalnız ablacığım ya benim bir sıkıntım var. Yani buna kafayı yorup yorup duruyorum. Şimdi bizim pancarlar normalde bu kadar kırmızı değildi, tamam mı? Sonradan kırmızı oldu. Ben anlamıyorum ya. Sana zahmet ben bir tane versem de şöyle elindeki peçeteyle şöyle bir peçete al da bir ovalıyor ovalıyor şöyle bir beyazlar mı bir baksan ya. Bir tane vereyim ya sana şundan. Bir bakın bir üstüne ya. Deneyip deneyip durmadı. Ben ustaya diyorum, usta beni anlamıyor ya. Dedim Allah Allah nasıl oluyor ya, bunlar bu kadar kırmızı değildi dedim. Bir baktım kırmızı olmuş yani şöyle.
Hayır canım, bunlar kırmızı olur zaten. Tarladan geldiğinde böyle olur.
Yok canım ablam, sen bana mı öğretiyorsun? Kaç senelik turşucuyum ben, 2 aydır bu işi yapıyorum ben.
Hayır. Arkadaki beyaz lahana bence o boyanmış. Bu gayet normal.
Ya ondan mı etkilendi? Bir onu bir sıvazlayın bakalım, şöyle bir ovalayın. Çıktı mı?
Yo, gayet iyi yani. Bu doğuştan pembe.
Doğuştan değil mi? Doğuştan. Siz tamam dur ben şunu şöyle koyayım.
Tekrar koymasaydınız keşke ya.
Koymadım tamam abla, sen de görmedin, gözünü kapat. Heh.
Ama yani şey haksızlık yapmayalım bizden sonra.
Tamam. Haksız. Evet evet doğru söylüyorsunuz ablacığım, teşekkür ederim.
Bir tane de sarımsak koyarsan ben bir tane sarımsak biraz da suyundan ben gideyim, geç kaldım.
Bir tane sarımsak. Size yeter mi bir tane sarımsak? Tamam yok yok ya dur. Şimdi böyle insanlar fotoğraflarını çekilip böyle internete falan kayıyor ya. Şimdi 2 tane erik vereceğim. Onun ağzına da böyle bir şey versem, şöyle bir gülen surat yapsak, onun fotoğrafını çeksek de sonra turşuculuğun, esnaflığın şöyle sempatik halini bir göstersek olur mu? Bakın yani ben size 2 tane şöyle koyayım şuraya. Şurada 2 tane. Erik erik bak. Yani şunları şöyle koyayım da fotoğraf çekeceğim. Bir yapsanıza tamam.
Nasıl yapacağım?
Yani gülen surat böyle 2 tane böyle koyarlar güler ya, bak bak. Gül bak abla. Bak. Aha işte bak. Seninki gerçi ağzı böyle oluyor. Bir tuhaf oluyor ama. Dişleri gözüksün. Yap yap. Heh, hadi bakayım göreyim.
Fotoğraf makinemi getir yapalım.
Tamam getirme. Yemesene gözümü yiyorsun ya. Sen ne yapıyorsun yani?
Hadi.
Allah Allah. Ne gülüyorsun abla ya? Hadi yapsana.
Ne yapacağım ben anlamadım.
Gülen surat yap onlardan diyorum. Hani fotoğraf çekeceğiz. Bu neye gülüyor şimdi?
Ya haberler dalga mı geçiyorsun?
Ne geçin dalga ablacığım, baksana sen yaptın üzülüyor.
Akşam akşam benim işim gücüm var zaten.
Bak ters durmuş bu, üzülüyor. Gülen ağlayan surat gibi oldu bu da yani. Şöyle dursun mu, tamam mı? Heh tamam heh. Bakayım çok güzel oldu abla ya. Oo.
Şunun suyunu koy, bozulacak o.
Suyunu bozulmaz bozulmaz sana ben şuradan biraz suyu koyayım.
Ama bak ben sana dedim ki özellikle renkli istemiyorum demiştim.
Ya bu renkli mi?
Evet.
Bu renkli mi?
Evet.
Bunun neresi renkli? Ya ne yapayım abla yani kırmızı olduysa?
Yanlış hadi bu seferlik olsun neyse. Tartı ver de gideyim ben bir an önce.
Tamam abla tartayım. Bak gerçekten bak benim gözler görmüyor, görüyor musun?
Bence de görmüyor.
Görüyor musun? Bak bak gözlerime bak. Görüyor musun? Gözlerim görmüyor.
Kaç?
980 gram.
Tamam işte iki tane daha atarım şundan, oldu bitti.
Neyse o kadar olsun. Bir daha uğraşma iki taneyle.
O kadar olsun, tamam o kadar olsun yani. Ya salatalığın beyazına ne deniyordu ya?
Salatalım ve şu acılar mı?
He.
Hı.
Ondan da istiyor mu?
Yok yok, bu kadar yeter.
Tamam.
Poşeti koymuyor musun?
Poşete koyacaktım değil mi?
Ya sen vallahi yani hiç iyice dalgınsın yani.
Ya yeni başlıyorum ya, işte insan heyecanlanıyor. Al ablacığım. Heh. Güle güle afiyetler olsun. Güle güle afiyetler olsun. Başka ne istiyor?
Parasını da vereyim.
500 TL.
Canım sen para hesabını da bilmiyorsun galiba.
Niye ya?
Eski paraya mı
Ne eski parası, bildiğin 500 TL.
ne 500 TL? 5 lira.
Turşu bu, değerli turşu. Tarihi diyoruz. Tarihi her şey değerlidir. Bak aynen şundan bahsediyorum. Hop. 300, 400, 500. Sal abla. Say say say. Heh. Ha ondan işte. Ondan olacak. Yok o para senin. O para senin.
Ne parası bu?
Bak şimdi şu turşu kavanozlarının arkasında bir kamera var, görüyor musun? Kanal 7'de şu anda Kızma Birader yarışmasındasın. Görevleri yaptın, soruları bildin ve şu anda ödül senin. 500 TL'yi sana verdim. Buyurun. Buyurun. Vallahi siz alışverişe geldiniz, ben değil. Öyle baktınız ki bana anlamadım.
Bir kavanoz bundan alalım.
Sizi hiç görmedim de onun için.
Beni görmediniz mi? Benim boyum o kadar kısa mı ya?
Hayır canım, ondan değil. Burada görmedim.
Nasıl?
Ben sürekli buradan al.
He doğru. Devamlı siz buradan alıyorsunuz.
Değiştiniz galiba.
Değiştim. Ben hep değişirim. Değişken bir insanım. Ruh halim değişiyor. Bir gün sinirli oluyorum.
Pardon, pardon.
Bir gün böyle duygusal oluyorum. Bugün kibar.
Pardon.
Buyurun.
Ben karışık istiyorum ya şundan.
Bunu gösterip karışık dediniz. Enteresan bir durum.
Bu ve bundan.
Bu ve bunda.
Biber.
Bu ve bunda.
Evet, salatalık ve biber.
Evet anladım. Biber. Sen de istiyorsun.
Salatalıklar karışık, evet.
Siz berabersiniz.
Ve oğlum oğlum.
Evet, beraber oğlum, annem oğlum.
Ha oğlum sizin. He tamam. Oğlum. İşte biz zamanında okuyamadık. Ondan sonra dediler ki burada çırak olur musun? Olduk. Usta da sağ olsun destek oldu. Bir şekilde şey yaptık yani. Ama hayatımda en sevdiğim turşu da şeydir. Nedir o böyle kavunun olmuş olmamış halinden yaparlar.
Kelek.
Ha, kelek değil mi işte? Kelek, onu çok seviyorum ben ya. Abla nerelisin?
Gibi.
Nerelisin abla?
Ne yapacaksın?
Ya abla sorulur ya, insanlık hali, esnafız biz yani, insanlık olsun.
Tamam da ben burada sürekli alışveriş yapıyorum. Niye soruyorsun ki?
Tamam abla, sürekli olup olmaman ne alaka yani? Ben sana dedim nerelisin diye ne tepki veriyorsun abla ya?
Tamam, annemle yüksek sesle bağırma, nerelisin diye sorun, boş ver, orası seni ilgilendirmez.
Allah Allah. Oğlum sen karışma. Sen dur. Sen şey yapar mısın?
Ablacığım buyur. Ben onunla ilgilenmiyorum. Seninle ilgilenmiyorum ya. Seninle ilgilenmeyeceğim. Ablayı çok sevdim.
Hazırlar mısınız?
Ablayla konuşacağım. Buyurun.
Ee, 1 kilo olsun.
Tadına bakmadınız ama efendim. Sen yemeyeceksin lan.
Yok şey ben sürekli aldığım için biliyorum ben.
Anne sen tadına bakar mısın tadına?
Sürekli biliyor musun? Sen tadına bak hadi. Hadi affettim gel hadi affettim seni.
Tamam. Ver bir tane.
Hadi hadi.
Şuradan.
Bundan da istiyorsun. Demek öyle ha, Adıyamanlısınız. Çok güzel. Adıyaman'ı çok severim.
Adıyamanlı mı?
Yok yok Hakkari dedin değil mi? Doğru doğru Hakkari. Diyarbakır demedi mi daha öncesi?
Ben hiçbir şey demedim ki.
Hiçbir şey demedi. Ha demediniz mi? Benim kafa gel gitti ya işte bu aralar. Ya ben diyorum ki geçen de ustaya. Usta dedim ben bunları aldım da beyazdı dedim. Ama usta dedi ki olur mu oğlum dedi bu beyaz değil. İnatlaşıyoruz. İddiaya girdik. Dedi ki valla sen de 500 TL'sine iddiaya girelim dedi. Bu hiçbir zaman beyaz olmaz dedi. Ben de sizden bir rica etsem. Şundan küçük bir parça versem. Şu peçetenin içine koyup şunu biraz ovalasana. Belki olur ya beyaz olur. Bir ovala ya.
Ama o pancar.
Tamam bir denese ya bir. Dene dene. Şöyle biraz üstünden üstünden he.
Ama pancar renkli olmaz mı?
Yap yap.
Pancar renk.
Pancar mı? Beyaz pancar da var ben biliyorum.
Beyaz pancar yok, bu renk yok, hayır beyaz değil.
Olmuyor mu?
Olmaz.
Olmuyor mu? Ya gitti 500 TL'm gitti ya.
Ustanız haklı, ustanız haklı ve iddiayı kaybettiniz.
Ne?
500 liraya iddiaya mı girdiniz?
Kaybettiniz.
500 TL'ye girdim ben iddiaya ya.
İçinin suyunu renkli mi koydunuz?
Ne olacak? Ne bekliyordun renkli mi diye?
Normal öbür suyundan koysaydınız.
Bak bunun özelliği ne biliyor musun? Bağırsakları çalıştırıyor.
Tamam da içinde pancar yok. Ben istesem pancar Tamam da pancar karıştırırdım ona.
Ne alakası var ya pancarla mancarla? Ne olacak olsun. Bir şey diyeceğim. Yeni bir konsept yaratmak istiyoruz biz burada. Buranın satışı zaten çok iyi gidiyor. İyice güzel gitsin diye. Böyle hani internette falan resimler koyuyorlar ya değişik değişik. Fotoğrafı çekiyorlar böyle ellerine almışlar çekiyorlar. Ben diyorum ki burayı anlatabilen şöyle değişik bir fotoğraf konsepti olsun.
Onu siz belirleyin, bizi ilgilendirmez.
Ya yardım et ya sen genç adamsın. Sen ne öyle kulaklarını oynuyor kırmızı kırmızı ya. Sen ne bana sinirlendiriyorsun?
Kardeşim verir misin şeyi? Sevinirim.
Vermiyorum. Vermiyorum.
Ne yapayım bunu?
Vermiyorum. Yapmıyor mu?
Ya patronun nerede senin?
Vermiyorum.
Hani patron, sen bana buranın müdürünü çağırır mısın?
Patronum, patron benim. Elini kolunu çek.
Buranın müdürünü çağırır mısın bana?
Bak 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 sana bir benzerliği var mı bunun?
Ay tartışmayın.
He?
Tamam ya tartışmayın.
Sana bir benzerliği var mı? Ben sana bak.
Tamam tartışmayın.
Bak beni kırmızı pancar haline getirme burada, fena olur.
Ne espri yapıyorum bir de karşıma gel.
Getir çabuk.
Yürü git. Buyurun.
Merhabalar.
Merhaba buyurun efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Bir bundan alayım.
Bundan alırsınız evet.
Bir de domates.
Bir de domates evet.
Bir de bu neydi?
Bir de bu sarma patlıcan sarma.
Öyle bir de ondan alayım.
Bir de ondan alın evet başka dur koyayım hemen. Bir kilo yeter mi?
Evet. Yeter.
İsterseniz size bu hani şey var ya kavunun olmamış hali. Neydi ondan vereyim mi? Neydi onun adı?
Kelek.
Ha kelek falan da vereyim mi?
Tamam.
Tamam peki ne demiştiniz? Domates demiştiniz.
Domates.
Evet, evet domates koyalım. Bu şey biber şundan.
Bir de bundan.
Evet.
Tadına bakabilir miyim şunun?
Tabii tabii ne demek ne demek. Ne kadar güzel yiyin yiyin. Ya biz de geçen gün ustamla birlikte karar verdik konuşuyoruz. Usta dedim ki ya usta dedim biz bu pancarları aldığımızda beyazdı. Bunlar sonradan kızardı. O dedi ki oğlum olur mu öyle şey dedi. Ya pancar hiç kızarır mı dedi. Dedim ki belki utanmıştır. Ondan sonra böyle kızarır dedim. O dedi ki bak dedi evladım dedi öyle şey olmaz. Ben dedim olur iddiaya girdik 500 TL'sine.
Öyle mi?
Ya şimdi kafam karıştı. Şimdi benim eller ıslandı. Ben size şu peçeteden bir tane versem de.
Şuna bir baksanıza. Şuna. Bir şöyle ovalasanıza belki beyazlaşır. İddiayı kazanmam lazım. Şunu şöyle bir ovalasanıza ya. Bir ovalayın. Şuradan peçete. He.
Yesem olur mu?
Ye ye maşallah sen ye ye. Sana bu zaten yetmeyecek gibi. Ben sana şuna koyayım.
Bana yetmez.
Ben şuna koyayım ya. Hasabı olur.
İyi olur.
Abla yani. Şimdi sen internette falan giriyor musun arada?
Giriyorum.
Giriyorsun. O internette falan şey var ya böyle fotoğraf çekiyorlar böyle. Kendi resimlerini falan koyuyorlar. Ben burası için değişik bir şey düşünüyorum, tamam mı? Şimdi sana iki tane erikle şey vereceğim. Biber. Onları gülen yüz yapsam fotoğraflarını çeksek de koysak olur mu? He?
Ne diyorsun ya?
Ha şunlardan diyorum. Gülen yüz yapsak.
Onlardan.
Biber de veriyorum. Yapsana.
Sen ne diyorsun öyle?
Hiçbir şey demiyorum abla, yapsan ne olur yani ya?
Yapmam.
Niye?
Yapmam ya.
Allah Allah, turşu yemeye gelince yiyorsun.
Allah Allah.
Kaç tane turşu mu yedin?
Yerim tabii.
Allah Allah!
Allah Allah.
Ya şuna bak ya.
Sen ne diyorsun ya?
Hiçbir şey demiyorum. Turşu yemeye gidersen git.
Tamam ben gidiyorum. Gidiyorum.
Gidersen git.
Gidiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.